Bugün sizlerle gebeliğin üçüncü trimesterında yani yirmi sekizinci haftadan doğuma kadar geçen dönemde bebeğinizin gelişimi, vücudunuzda olan değişiklikler ve sık görülen şikayetlere yönelik kanıta dayalı öneriler hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. yirmi sekizinci haftadan itibaren bebeğinizin beyni ve sinir sistemi hızla olgunlaşır. Akciğerler gelişimini sürdürür. Özellikle otuz dördüncü haftadan itibaren sürfaktan üretimi artar. Bu bebeğin doğumdan sonra nefes alabilmesi için önemli bir maddedir. Yağ dokusu artar. Bu cildinin daha dolgun ve pürüzsüz olmasını sağlar. Görme, işitme, dokunma duyuları gelişir. Yüksek seslerde irkilme, ışığa karşı göz hareketleriyle tepki verme gibi davranışlar gözlenir. otuz yedinci haftadan itibaren bebeğiniz term, yani zamanında kabul edilir. Peki bu mucize sizin vücudunuzda neler değiştiriyor? Onlara bir bakalım. Araştırmalar gebelikte beynin gri maddesinde ortalama yüzde dört azalma, beyaz madde bütünlüğünde ise yüzde on artış olduğunu göstermektedir. Bu durum ikinci ve üçüncü trimesterde östradiol ve progesteron artışıyla ilişkilendirilmiştir. Yani beyniniz adeta anne olmaya programlanır. Bağ kurma, empati ve bebek odaklılık artar. Progesteronun ve östrojenin böbrekler üzerindeki etkisiyle plazma hacmi yüzde kırk beş artar. Kalp debisi yani kalbin pompaladığı kan miktarı yaklaşık yüzde elli yükselir. Bu durum gebelikte anemiyi hafifletir ve doğumda yaşanabilecek kan kaybına karşı koruma sağlar. Rahminin büyümesiyle birlikte bel boşluğu artar. Yani lomber lordoz dediğimiz eğrilik belirginleşir. Normalde otuz iki derece olan bu açı elli dereceye kadar yükselebilir. Bu değişim ise sizin dengenizi zorlayabilir. Ve yapılan çalışmalarda gebelerin yaklaşık yüzde yirmi yedisinde düşme rapor edilmiştir. Rahmin yukarı çıkması diyaframa baskı yapar. Bu durum nefes darlığına yol açabilir. Üçüncü trimester'ın son haftalarına doğru bebeğiniz aşağı indiğinde bir miktar rahatlama hissedeceksiniz. Progesteronun sindirimi yavaşlatması ve rahmin mideye baskısı nedeniyle reflü ve hazımsızlık sık görülür. Bağırsak hareketleri yavaşladığı için de kabızlık ve gaz artışı tipiktir. Üzgünüm. Gebelikte fibrinojen seviyesi üç katına çıkar. Antikoagülan faktörlerden protein S ise azalır. Bu durum doğumda kanamaya karşı koruyucu olsa da derin ven trombozu gibi pıhtılaşma eğilimini yükseltir. Relaksin hormonu üçüncü trimesterde en yüksek seviyededir. Bu hormon pelvik bağları gevşetir ve doğuma hazırlık yapar. Aynı zamanda damarları gevşetir ve dolaşımı kolaylaştırır. Üçüncü trimesterde östrojen, progesteron, plasental laktojen hormonu insülin direncini arttırır. Bu da gebelik diyabeti riskini yükseltir. Bu nedenle yirmi dört ila yirmi sekizinci haftalarda şeker yükleme testi yapılır.
Üçüncü trimesterin sonlarına doğru bebeğin aşağı inmesiyle birlikte karın düşer ve vücut ağırlık merkezi değişir. Ciltte pigment artışı, çatlaklar, saç ve tırnaklarda hızlı uzama görülebilir. Üçüncü trimesterde rahim ağzı yani serviks yumuşamaya başlar. Yapılan çalışmalarda serviks dokusunun sertliği üçte bir oranında azaldığı görülmüştür. Aslında bu durum doğuma hazırlığın en erken biyolojik işaretlerinden birisidir. Tam da bu noktada anne adayların en çok merak ettiği soruya gelelim. Bu kasılmalar gerçek doğum sancısı mı yoksa yalancı sancı mı? Son trimesterde görülen Braxton Hicks kasılmaları yani yalancı doğum sancıları düzensizdir. Belli bir ritmi yoktur. Zamanla şiddetlenmez. Genellikle karında sertleşme şeklinde hissedilir. Dinlenmekle, pozisyon değiştirmekle ve sıvı almakla hafifler. Gerçek doğum sancıları ise düzenli aralıklarla gelir, zamanla şiddetlenir ve belden öne doğru yayılır. Bilimsel olarak bakıldığında aslında bu kasılmaların amacı rahmi doğuma hazırlamaktır. Kas dokusu antrenman yapar, kan akışı artar ve serviksin yumuşama sürecine destek olur. Yani Braxton Hicks kasılmaları doğumun hemen başladığı anlamına gelmez. Sadece vücudun doğuma hazırlanma sürecidir. Vücudunuzda oluşan bu tüm değişimler belli başlı şikayetlere yol açar. Peki bunlara yönelik siz neler yapabilirsiniz, onlara bir bakalım. Sırt ve bel ağrılarınız için düzenli egzersiz, yüzme, prenatal yoga ve pelvik tilt egzersizleri yapın. Destekleyici hamile yastıkları ve doğru postür kullanın. Yürüyüş ve esneme hareketlerini rutininize ekleyin. Aşırı yük taşımaktan ise kaçının. Ödem için ayakları yükseltmek ve varis çorabı kullanmak etkilidir. Gün içinde bacaklarınızı yükseğe kaldırın ve uzun süreli ayakta kalmaktan kaçının. Ayrıca bol su içmeyi unutmayın. Uyku sorunlarınız için yan yatma pozisyonu, özellikle sol yan anne ve bebeğin dolaşımını arttırır. Bu nedenle sol yan yatmayı alışkanlık haline getirin. Yatmadan önce ağır yemeklerden kaçının. Ilık duş ve gevşeme teknikleri uyku kalitenizi arttırır. Mide yanmalarınız için yemekten hemen sonra uzanmayın. Küçük ve sık öğünler reflüyü azaltır. Yağlı ve baharatlı yiyecekleri sınırlayın. Yatağınızın başını ise hafifçe yükseltebilirsiniz. Kabızlığınız için lifli beslenme ve düzenli fiziksel aktivite şikayetlerinizi azaltır. Bu nedenle günde yirmi beş otuz gram sebze, meyve, tam tahıl gibi lifli gıdalar tüketin. Bol su için ve düzenli yürüyüş yapın. Braxton Hicks kasılmalarında ise yeterli sıvı alımı ve pozisyon değiştirme kasılmaları hafifletebilir. Bu nedenle bol su için. Çünkü dehidratasyon kasılmaları artırabilir. Dinlenin ve sol yanınıza dönün. Düzenli ve şiddetli kasılmalarda ise mutlaka doktorunuza başvurun.
Son trimesterde altını çizmek istediğim önemli noktalar var. Doktorunun onayıyla hafif tempolu egzersiz ve esneme hareketleri yap. Sol yan yatış pozisyonu ile uyumaya çalış. Beslenmene özen göster. Kalsiyum, magnezyum, demir ve protein açısından zengin gıdalar tüket. Doğum planını yap ve hastane çantanı mutlaka hazırla. Bebeğinin hareketlerini takip et. Eğer bir azalma olursa mutlaka sağlık kuruluşuna başvur. Üçüncü trimester hem anne hem bebek için bir hazırlık dönemidir. Vücudunuzda yaşadığınız her değişimin bilimsel bir açıklaması var. Bu süreçte hissettiklerinizin çoğu doğuma doğru ilerlemenin doğal bir parçası. Anne adayı olarak bedenin şu anda gerçek bir mucize gerçekleştiriyor. Bazen zorlanabilirsin ama unutma. Vücudun seni ve bebeğini doğuma hazırlamak için olağanüstü bir güçle çalışıyor. Kendine güven, sabırlı ol ve bu yolculuğun her anının özel olduğunu hatırla. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı bir gebelik dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.